Hasbunallah aslında bu duanın özeti o, hasbiyallah. Çok çok konuşuruz bunu. Hasbiyallah, bana Allah yeter yani. Yani kapılar kapansa bana Allah yeter. Düşmanlar olsa bana Allah yeter. Kötüler olsa bana Allah yeter. Ölüm olsa bana Allah yeter. Hayat olsa bana bana Allah yeter. Kötüler bir araya gelse, bütün dünyayı doldursalar bana Allah yeter. Ben Allah'la berabersem, Allah'a yakınsam, Allah'ın kulluğunun bilincindeysem bütün dünya düşman olsun, kıymeti yok. Her taraf ağyar olsun. Ama Allah bana e, bana gazap etmişse, Allah beni sevmiyorsa, bütün dünya beni sevse ne kıymeti var? Bütün merkez Allah'ı bilmek, Allah'ı tanımaktır. <clears throat> Onun için Ebu'l Vefa Hazretleri İstanbul'un manevi büyüklerinden bir büyük şöyle diyor duasında: dünya ve ahirette, dünya ve ahirette karşılaşacağım her korku için la ilahe illallah, la ilahe illallah. Her keder ve üzüntü için maşallah derim diyor. Her bir nimet için elhamdülillah derim diyor. Her bir hayret verici şey için Sübhanallah derim, Allah'ı tesbih ederim diyor Ebu'l Vefa Hazretleri. Büyüklerin duaları da kendileri gibi büyük oluyor. Anlam yüklü oluyor. Merkeze, hedefe varabilen kulu hakikaten sarsan dualar oluyor. Bize ders veriyor bu, bu güzel duasında. Her bir günah için estağfirullah. Allah'ım beni bağışla, beni affeyle, günahlarımı sil ya Rabbi demektir estağfirullah. Ki Hazreti Peygamber'in bir oturuşta, bir sohbet esnasında, sahabesiyle yaptığı bir sohbet esnasında en az yüz kere estağfirullah dediğini kitaplar, hadis kitapları ifade ediyorlar. Her bir musibet için inna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani şüphesiz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Onun emriyle geldik, emrine döneceğiz yani. O hüküm verdiğinde bizim hayır gelmem deme lüksümüz, şansımız, imkanımız, <laughs> elimizde böyle bir kabiliyet yok. Hükmü veren o, kudret onun, kudret onun, saltanat onun, hükümranlık onun. Her bütün hükümranlık son bulacak. Bütün hükümranlıklar günün birinde yok olup gidecek. Allah'ın hükümranlığı hariç. Onun için e, mahşer aleminde her şey yok ettikten sonra Allah seslenecek. İşte hükümran benim. Var mı benden başka hükümran olan? İşte kudret benim. Var mı benden sonra benden başka kudreti olan diye seslenecektir. Her bir kaza ve kader için tevekkeltu alallah, Allah'a tevekkül ettim, güvendim, dayandım. Rabbim bu dayanışımızı kabul eylesin inşallah. Her bir itaat ve isyan hareketi için la havle ve la <clears throat> kuvvete illa billah dememiz gerekiyor. Ve biz bu duayı da inşallah dualarımızın içerisinde e, katmaya gayret edelim ki Allah da bizlere merhamet etsin, bizleri bağışlasın. Rabbim yaptı, yapmış olduğumuz bu dualarımızı da kabul eylesin inşallah. Mevlam bizi e, köşede unutulmuş olanlardan eylemesin inşallah.